Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şurahbil bin Hasene radıyallahu anhu şöyle dedi. Ya Amr, hel min hadisin an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem leyse fihi nisyanun ve la tezeyyudun. Kâle na'am, semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Şurahbil bin Hasene Amr bin Abese'ye sordu. Ey Amr dedi, Resulullah Aleyhisselam sözlerin içinden unutmadığın ve fazlalık da yapmadığın bir sözü biliyor musun dedi. O da evet dedi ve şöyle dedi. Men tevadda'a fegasele keffeyhi haracet hatayahu min enamilihi. Fe izâ huve temadmada ve istenşeka haracet hatayahu min mesami'ihi. Fe izâ gasele vecehehu feharacet hatayahu min vecihi. Fe izâ gasele yedeyhi haracet hatayahu min yedeyhi. Kim abdest alır, ellerini yıkarsa günahları parmaklarının ucundan gider, dökülür yani. Ağzını ve burnunu çalkaladığında günahları kulaklarından gider. Yüzünü yıkadığında günahları yüzünden gider. Ellerini yıkadığında günahları ellerinden gider demiştir. فَإِذَا مَسَحَ بِرَأْسِهِ خَرَجَتْ خَطَايَاهُ مِنْ أَطْرَافِ شَعْرِهِ فَإِذَا غَسَلَ يَدَيْهِ فَإِذَا غَسَلَ قَدَمَيْهِ خَرَجَتْ خَطَايَاهُ مِنْ أَنَامِلِهِ فَإِذَا قَعَدَ عَلَى وُضُوئِهِ فَلَهُ أَجْرُهُ وَإِنْ قَامَ مُتَفَرِّغًا لِصَلَاتِهِ انصَرَفَ كَمَا وَلَدَتْهُ أُمُّهُ مِنَ الْخَطَايَا. Başını meshettiğinde günahları saçının kenarından gider. Ayaklarını yıkadığında günahları ayak parmaklarından gider. O kişi abdestli olarak oturursa onun için mükafat vardır. Eğer namaza kalkıp durursa annesinden doğduğu gibi günahlarından arınmış olarak ayrılır buyuruyor Aleyhisselam. فَقَالَ لَهُ شُرَحْبِيلْ يَا عَمْرُ انظُرْ مَا تَقُولُ قَالَ لَوْ لَمْ أَسْمَعْهُ إِلَّا مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ أَوْ ثَلَاثًا لَمْ أَكُنْ لِيُحَدِّثُكُمُوهُ وَقَالَ مَنْ شَابَ شَيْبَةً فِي سَبِيلِ اللّٰهِ كَانَتْ لَهُ نُورًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمَنْ رَمَى الْعَدُوَّ بِسَهْمٍ فَبَلَغَ أَصَابَ أَوْ أَخْطَأَ فَعَدْلُ رَقَبَتِهِ. Amr bu hadisi aktarınca Şurahbil dedi ki, ey Amr dedi, ne söylediğine dikkat et. Yani sen bunu peygamber adına söylüyorsun. O da eğer o sözü bir, iki ya da üç kez işitmemiş olsaydım bunu size anlatmazdım dedi. Peygamber Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu da anlattı. Kimin Allah yolunda bir kılı ağrırsa o kıl kıyamet gününde onun için bir nur olur. Kim de düşmana isabet etsin ya da etmesin bir ok atarsa bir köle azat etmiş gibi olur dedi.
Amr bin Abese Şurahbil bin Semt'in yanındaydı. Şurahbil, ey Amr, Resulullah Aleyhisselam'ın bize bildirdiğin eksiği ve fazlası olmayan bir hadis var mı dedi. O da evet, Amr'ın canı elinde olan Allah'a yemin ederim ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. وَمَا مِنْ رَجُلٍ يَشِيبُ شَيْبَةً ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اِلَّا جَعَلَهَا اللّٰهُ نُورًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمَا مِنْ رَجُلٍ يَرْمِي بِسَهْمٍ اِلَى الْعَدُوِّ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ مُخْطِئًا اَوْ مُصِيبًا اِلَّا كَانَ لَهُ عِتْقُ رَقَبَةٍ مِنْ وَلَدِ إِسْمَاعِيلَ وَلَا يَعْتِقُ رَقَبَةً مُسْلِمَةً اِلَّا فَدَى كُلَّ عُدْوٍ مِنْهَا عُدْوًا مِنَ النَّارِ. Efendimiz Aleyhisselam Allah yolunda tek bir kılı bile ağaran hiç kimse yoktur ki Allahu Teala kıyamet gününde o kılı onun için bir nur yapmış olmasın. İsabet etsin ya da etmesin, Allah yolunda düşmana bir ok atan kimse İsmail Aleyhisselam'ın oğullarından bir köleyi azat etmiş gibi olur. Bir Müslüman köle azat ettiğinde de onun her bir uzvu o kişiden bir uzvun cehennemden kurtulması için fidye olur. Şurahbil, ey Amr, kuşkusuz sen büyük bir söz aktarıyorsun dedi. Amr da şayet yalan söylüyorsam bana ne yazık. Benim yaşım ilerlemiş, kemiklerim erimiş. Benim Resulullah Aleyhisselam'ın hakkında yalan söyleme ne ihtiyacım var? Ben bu sözü ondan birçok defa işittim demiştir. Amr bin Abese radıyallahu anhu. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.